Merhaba arkadaşlar, biz bugün marketten bunu aldık.
Aa, Miri, onu ne yapıyorsunuz anneciğim?
Atarız.
Yakalıyor musunuz topları?
Yakalıyoruz.
Evet, yapışkanlı, cırt cırtlı ellerinizdekilerle onları yakalıyor musunuz?
Evet.
Aa, harika. Hadi bakalım.
Bekle. Ama ıslanırsa bize yapışmaz.
Bir şey olmaz anneciğim, hadi oyna.
Tamam, ilk varan değil. Sakince varan kadar.
Mira, hadi at anneciğim. Evet ve Meri yakaladı ama düştü. <laughs> Hadi bakalım, Mira da yakalasın. Hoppa, harika, çok güzel.
Ben korkuyorum.
Aha. Evet, şimdi Merih atıyor, Mira yakaladı. Şimdi Mira atıyor, Merih de yakaladı ama düştü. Evet. Hadi bakalım.
Aferin
Bir şey olmaz anneciğim, tozlansın. Önemli değil. Hadi. Hoppa.
Kaçtı.
Evet. Şimdi Mira atıyor. Harika. Bravo. Merih atıyor. Hı. Hadi bakalım.
Güzel sıra ben.
Wow. Yakaladı Merih.
Yani bundan korkuyorum.
Mira da yakaladı.
Sallanınca da düşünce.
Mira, hadi at anneciğim. Hoppa, bravo. Çok güzel gidiyor. Öğrendiniz siz bu işi.
Ben de
Wow, çok güzel yakaladın.
korkuyorum.
Mira ne oldu? Orada arkadaşları izliyor. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Aa, hadi hoşça kal yapalım mı arkadaşlara?
Evet. Hoşçakal arkadaşlar.
<laughs>
Hoşçakal. Hoşçakal. Hoşçakal.